Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi iki Ekim ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım İkizler Burcu'nu ne bekliyor? Güneş ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşlar. Merkez enerjiniz, gündeminiz ne olacak? Sizde böyle bir durum yaranacak. Durumla ilgili düşünceniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Etki. Güneş ve yükselen burcu İkizler olan takipçiler, baylar, bayanlar, eril dişil enerjiler. iki bin yirmi iki Ekim. Gündeme etki, yakın geçmiş, düşünceniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Şimdi arkadaşlar merkez enerjimizde, merkez değil de girişimizde ne görüyoruz? Şimdi videonun sonunda Lenormand'dan dokuz tane kart çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, şu anki durumunuz, boş vaatler var burada. Tılsım prensi, tılsım şövalyesi var. E, toprak grubundan boğa, başak, oğlak olabilir. Genç bir insan olabilir. Ama fren bir arkadaştır. Böyle uzaktan uzağa boş boş vaatlerde bulunur. Bir bayan da sürekli onun gelmesini ya da bu vaatleri yerine getirmesini bekliyor. Ama insanın yerinden kıpırdayacağı yok gibi. E, finans durumlarında gecikme olabilir. Bir yolculuk varsa yavaşlama olabilir. Bir insan varsa çok ağırdan hareket ediyor. Bu sabrınızı taşırabilir. Ve burada bir uyanış. Ya bu insanla ilgili geçmiştendir, bu insan tekrar gündeme geliyor. Biliyorsunuz Merkür Retrosu daha bitmedi. Ya da bu finans, bu bekleme, bu yolculuk, bu yavaş hareket etme, bu stabillikle ilgili durumla e, alakalı sizde bir gerginlik de olabilir. Ve e, bir sorgu, bir hesaplaşma e, artık e, sabır taşıyor ve e, bomba gibi patlıyorsunuz. Ya bu insan artık bu durağanlıktan çıkıyor, gündeme geliyor, arıyor, soruyor, aktifleşiyor, harekete geçiyor ya da sizin sabrınız bitiyor. Artık sorgu hesap zamanı. Diyorsunuz ki yeter artık, bekledim, bekledim, e, gelmiyorsun, yapmıyorsun, harekete geçmiyorsun ya da gecikiyor. Bu durum nedirse artık e, durumu değiştirmemiz lazım. Vakti zamanı geldi diyorsunuz şimdi.
Şimdi arkadaşlar merkez enerjinizde etki, iki tane ev var burada. Evlerin biri stabil evdir, baba evidir veya ne, nedirse artık temeli sağlam duran bir ev var. Burada da geçici evler var. Kira evleri, ipotek evleri ya da kreşler, yuvalar, oteller, butik oteller veya mağazalar nedirse burada geçici birliktelik, çocuksu enerjiler, çocuksu enerji taşıyan ilişkiler, birliktelikler de olabilir. Bir tarafta stabil, sağlam, güçlü bir ev var. Bir tarafta da ağaçta bir ev var. E, bu etkidir. Bu evin ailevi mevzuların, çocuklarla ilgili ikili durumun, iki ev arasındaki durumun etkisiyle bir e, yolların açılması var. Ticaretçi kartıdır. Sizden uzak mesafede birileri olabilir. Sizin bir yolculuğunuz olabilir. Size birileri gelebilir. Siz bir yerlere gidebilirsiniz ve burada değnek kraliçesi var. Erkekler için bu bir bayandır. Aslan, koç, yay veya akrep burcuna ait bir insandır veya aktif, hareketli, kendinden emin, çalışkan, hareket eden bir insandır. İş yapan bir insandır. Ortaklık olabilir bu ikisi arasında. E, ya da kızlar sizin bu kendi enerjiniz de olabilir veya siz e, sizin gündeminizde böyle bir bayan olacak. Bununla bir yolculuğunuz, seyahatiniz de olabilir. E, birebir siz bile değilseniz de sizi çok yakından ilgilendiren bir bayanın bir yolculuğu, yollarının açılması hmm, ya da e, bir arkadaşlık olabilir ikiniz arasında ya da ticaret mevzuları ya da uzak mesafe ilişkileri ya da birisinin bir yerden uzaklaşması. Peki bakalım yakın geçmişte ne oldu? Sizde böyle bir durum yarandı. Kupa kralı var burada. Kupa kralı e, güvensiz bir arkadaştır. Kuyruğu var görüyorsunuz. E, kuyruğu balıktandır. Bugün gelir yarın kaybolur. üç gün sonra beş gün sonra bulamazsınız. Verdiği vaatleri tutmaz. Burada olduğu gibi e, sadece size kupayla gelir, duygusal gelir, e, empati yapmaya çalışır, anlayış göstermeye çalışır ama sadece kupayla. Değnek yok, tılsım yok, hareket yok. Sadece boş boş vaatler ve bu sizi kızdırabilir. Elinize kılıcı alıyorsunuz bu durumu. Bu durumla ilgili bir netlik istiyorsunuz. Ya bu kadının gelişiyle ya gidişiyle ilgili ya bu stabillikle ilgili bir durum olacak. Nedir bilmiyorum ama e, bu erkek e, etkisi var bu erkeğin sizin bu sertliğinize, sizin bu kılıçlı tavrınıza. Erkekler sizler için sizin burada duygusal tavırlarınız bir bayanı kızdırabilir. O eline kılıç alıp sizden bir netlik isteyebilir. Ya da e, arkadaşınızdır bu erkek kimdirse onun böyle keyfine düşkün hayat tarzı sizi kızdırabilir. Ya da onun hayatında bir bayan var. Bu sizin kardeşinizdir, ablanızdır, her kimdirse. Bu bir kadını kızı kızdırabilir ve kadın burada artık netlik isteyecek. E, düşüncenizde ne olacak? İkinci e, Yüksek mahkeme geldi. Sizin balıklarla bir durumunuz mu var? Az önce balıklara da aynı şey geldi. Yüksek mahkeme aynı burada söylediğim şeyler burada da geçerli. Artık bir sorgu, bir hesaplaşma, e, her şeyi yerle yerine oturtmak. Yani hak eden hak ettiğini alacak. Ben artık anlayış göstermeyeceğim. Ben artık tolerans sağlamayacağım. E, ben herkese hak ettiğini vereceğim diyorsunuz ve burada kupa ası da geldi. Bu gönül işleriyle ilgili bir durum olabilir. Çocuklarla ilgili bir durum olabilir. Geçmişte tanıdığınız insanlar tekrar gündeme gelebilir. Aklınızda böyle bir e, duygusallık var. Yani daha önce e, gönül işi olduğum birileri e, tekrar sizin hayatınız, yani sev, sevgiliniz diyelim, yani sevgiliniz tekrar <laughs> gündeme gelebilir ya da sevdiğiniz insan tekrar gündeme gelebilir. Geçmişten bir arama, yazma, haber, e, duygusallık, bir duyguların depreşmesi ama bu sizin aklınızdadır. Burada e, bir şey kesip atıyorsunuz. E, burada sorgu, hesaplaşma var. Niye siz e, derin duygular istiyorsunuz? Temiz duygular, saf duygular istiyorsunuz ya da çocuklarla ilgili bir durumunuz var ya da yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Durumla ilgili hedefinizde ne olacak? İkilem var, partnerlik var. E, iki insan suya dalıyor e, bile isteye. Bunlar sizin çocuklarınız da olabilir. Bunlar finans durumu da olabilir. Bunlar e, iki insanın farklı insanın bu partnerliğe başlaması da olabilir ve uzaktan uzağa dürbünlüyoruz. Orada ne olup bitiyor diye öğrenmeye çalışıyoruz, araştırıyoruz. Erkekler bu siz de olabilirsiniz. Bir e, bu iki genç bu suya daldı. Acaba orada ne yapıyorlar diye. Yani suya daldı, e, partnerliğe başladılar yani. Ya da iki e, finans durumları, iki taraf iki tarafa harcamalar, iki taraftan gelir elde etmek ya da bunlar sizin ortaklarınızdır. E, finansla ilgili insanlardır. Onların bu ortaklığı neyle bitecek, size ne getirecek diye uzaktan uzağa e, bir e, dürbünlüyorsunuz. Kızlar sizin için de aynı şey geçerlidir. Sizden uzakta mesafede bir insan var. E, o da bir yeri dürbünlüyor sanki, siz de onu hedeflemiş durumdasınız. Bazılarınız da bu gelecekle ilgili bir durumdur. Kimilerinizde bu e, internet platformları, YouTube kanallarıyla ilgili bir e, durum olabilir. İki yerden gelir elde etmek, yıldız gibi parlamak. Bazılarınız yıldızları öğrenmeye çalışıyorsunuz. Astrolojiye merak sarmış olabilirsiniz. Ee, bazılarınızda da gelecek hedef doğrultusunda bir ileri bakış hedefliyorsunuz. Gidişatlar ne olacak? Oo.
Bu insan sizden uzakta mesafede de olabilir. Onu hedeflemiş de olabilirsiniz. Gelecek e, gidişatta ne oluyor? Burada bir keyfi için yaşayan bu arkadaş var. Kupa kralıdır bu sanırım. E, yine de elinde kupa, yine de kendi keyfi için yaşıyor. Yine de bir egoistlik. Siz buraya artık aklınızda zaten var. Siz buraya bir yıkım getiriyorsunuz. Yeter diyorsunuz. E, kendi keyfin için yaşadın, egoistlik yaptın, sadece kendini düşünüyorsun. E, sorumluluk almak vakti geldi diyor kızlar, kılıçlı duruyorlar. Erkekler sizin bu keyifli davranışınız bu. İnsanlar kimse onları kızdırabilir ve buraya bir yıkım gelebilir. Bazılarınız için bu bir evdir, yapıdır, binadır, devlet kurumlarıdır. Bazılarınız için bu bildiğiniz bir kaostur. Ortalık karışıyor. Bir şeyi yıkıp döküyorsunuz. Artık e, beklemek gibi bir niyetiniz yok. Sabrınız yok. Yıkıp her şeyi yerle bir etme enerjiniz var. Durum karşısında siz birisinden ricada bulunmak. Burada kadın melek gibi kanatlarını açmış, anlayış gösteriyor. Bu anne de olabilir, bu eş de olabilir, bu sevgili de olabilir. Birisi sizden bir şey istiyor. Ya da siz birisinden bir şey istiyorsunuz. Kupa kraliçesinin de etkisi olabilir burada. Yani bir başka bir bayanın da etkisi olabilir. Bu insan merhametli, anlayış gösteren, anne gibi yanaşan insandır herkese. Böyle melek gibi kollarını açmış insanlara yardım etmeye çalışıyor. Bu sizin kendi enerjinizde olabilir. Bu çevrenizde böyle bir insan da olabilir ve burada bir agresiflik var. Sizin bu anlayışlı tavrınıza, sevgi dolu yaklaşımınız birisini kızdırıyor. Bu bir yolculukla ilgili de olabilir böyle bir sıkıntı ya da bir kıskançlık da olabilir burada. Sizin belki başkalarına karşı toleranslı, anlayışlı duruşunuz bu erkeği kızdırabilir. Ya da bu insan hukuki işlerle ilgilenen bir insandır, ordu mensubu insandır, poliste çalışabilir bu insan, hukuki işlerle ilgilenebilir, asker olabilir, her nedirse. Böyle bir insanın gelişi de olabilir size, onunla bir yolculuğunuz da olabilir ya da onunla aranızda bir tartışma, bir anlaşılmamazlık, bir kıskançlık, bir agresif tutum, bir sertlik de olabilir. E, hep anlayış gösterdiniz, gösterdiniz. E, artık burada bir yıkım ya da bu erkek kendisi bile isteye problem yaratacak. Siz her ne kadar anlayış gösterirseniz gösterin, bu elinde kılıç geliyor. Niyeyse kavga etmek istiyor, tartışmak istiyor. Erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. Bir bayandan bir şey istiyorsunuz. Herhalde istediğiniz olmuyor. Siz agresifleşiyorsunuz. Elinizde kılıç duruyorsunuz ve ya kıskançlık yaratıyorsunuz burada ya da bile isteye tartışma çıkarıyorsunuz ya da yolculukla ilgili sinirli bir e, durumunuz var. Çok sinirleniyorsunuz bu duruma. Ya da polislerdir bunlar dediğim gibi. Peki sonuç. Hı hı, geldi yine. <laughs> Yine geldi.
Takip, bekle, bekle, bekle. Bu ikisi eş insanlardır. Bu kadının enerjisi farklıdır burada. Ee, bir takip durumu var. Bir stabil ev var. Aynı burada olduğu gibi. Bakın burada da stabil bir ev var. Burada da. Orada bir erkek var. Takım elbiseli bir insan var. Bu sizin patronunuz, babanız, abiniz, kocanız, ortağınız, her kimdirse ve oradan haber bekleyen bir genç bir enerji daha var. Ya da bu sizin kendi enerjinizdir. Ya da bu ikisi arasında birisi var. Bu insan orada olup biten durumlarla ilgili haber topluyor. Bu kupa kralına getiriyor. Sonuç olarak e, bu takip durumundan sonra bu e, bilgi toplamak, güvensizlik, inamsızlık durumu takibe almak, araştırmak, bununla ilgili e, bu takipten sonra bu erkek de yapabilir sizi. Uzaktan uzağa takip de edebilir, siz de yapabilirsiniz. Ondan sonra yine de bakın bu arkadaş tekrar kupayla geliyor ama bu sefer kuyruğu yok. Bu sefer biraz sağlam geliyor. Yani kuyruksuz geliyor bu defa. Kupayla geliyor. Yine anlayış, yine sevgi, yine tolerans. E, içkiyi seven bir insan olabilir, kadınları seven bir insan olabilir. Sorumluluk almak istemiyor bu insan. Sadece duygu. Yani duygusal geliyor gidiyor. Böyle bir enerjisi var bu insanın. Siz her ne kadar burada kavga etseniz de tartışsanız da bunun belki ortadan kaybolmaları bir süreliğine gündemden kalkabilir. Çünkü kuyruğunu bırakmış artık. Burada sağlam oturuyor tahta. Evet, bir süreliğine bu tartışmadan, kavgadan sonra bu insan stabil olarak en azından böyle duygusal olarak hayatınızda olacak. Ama her an yine kuyruğunu gidip takabilir. <laughs> Sonuçta kupa kralıdır. Onun dışında erkekler, bu sizin kendi duygusallığınız olabilir. Bu ortadan kaybolmaları falan biraz gündemden kaldırabilirsiniz. Biraz bu ahşap taht, tahta oturabilirsiniz sağlam bir şekilde. Ama yine de kupayla, yine de duygusal, yine de tılsım yok, yine de değnek yok, hareket yok. Sadece kupa var. Ee, bu kadar şimdilik. Bakalım Lenormand sizin durumunuzu nasıl görüyor ikizlerimiz. Yani aşık olmuş da olabilirsiniz, bilmiyorum. Eskiden birileri gündeme gelebilir, yeni aşklara yelken açmış olabilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli olunuz. Peki bakalım İkizler Burcu Ekim sonuna kadar neye dikkat etmeniz lazım? Lenormand sizi nasıl görecek, değerlendirecek? İlk on gün ev, tabut, zambak. İkinci on gün aşk, yıldızlar, ağaç ve üçüncü on gün Arkadaşlar burada gizli saklı bir takım durum var. Bir erkekle ilgili bir şans, bir finans durumu, sosyal çevredendir bu insan. Kapaklı, gizli kapaklı, yani kitap kapalıdır, gizli kapaklı bir takım durum var ya da sessizlik var. Şimdi ilk on güne dikkat etmeniz lazım. Evinizde bir değişim olabilir. Ev değiştirebilirsiniz. Şehir, ülke, mahalle. Evde bir değişim olacak. Kökten bir değişim olacak. Ama bu sizi kötü etkilemeyecek. Saf, temiz bir duruş var burada. İnanç var, bekleyiş var. Ee, bir erkeğin yardımı da olabilir, bir erkeğin etkisi de olabilir. Kılıç kralı olabilir bu insan ya da iyi niyetli bir insan da gündeme gelebilir. Her nedirse evinizde bir değişim olacak, evle ilgili bir yenilik olacak ve bu size e, güzel bir şeyler getirecek. Çünkü ikinci on gününüz, bakın kalp var, yıldızlar var, ağaç var. Gönül işleridir, doğuma yakın insanlardır, yıldızlar uzak hayallerimiz, hedeflerimizdir. E, ağaç bir yere kök atmaktır, orada sağlam bir şekilde büyümektir, güçlenmektir. Ailemizdir, kökümüzdür ya da uzun zamandır güç, emek sarf ettiğimiz bir iş var. Bu toprak, arsa işleri de olabilir. Orada bir güçleniyoruz, büyüyoruz. Sonuncu on gün ayı, yol ayrımı, güneş yine de güzel. Ayı babadır, patrondur, sponsordur, cesaret durumudur, kocadır. Ee, erkekler sizin kendi enerjinizdir ya da e, cesaret gerektiren bir durumdur. Yol ayrımı var. Burada bir durup bekliyoruz. Hangi yolu seçsek diye ne yolu seçerseniz seçin, sonu aydınlıktır. Evet, güneş geldi. Güneş mutluluktur, bolluktur, berekettir, rahatlıktır. Yani bu değişim nedirse size köklü, uzun süreli bir değişim getirecek ve çok güzel bir e, enerjiniz var. Bu doğduğunuz, büyüdüğünüz yerlere bir ziyaretiniz, seyahatiniz de olabilir. Ee, onun dışında yani ailevi bir e, mutlu bir döngüye geçiyorsunuz ailece ve orada güçleniyorsunuz, büyüyorsunuz ya da bir toprak arsa işleriniz varsa bu size bolluk, bereket, rahatlık getirecek. E, şansınız dönecek, e, rahatlayacaksınız ya da bir gözünüz açılacak, aydınlanacak artık. Hangi yolla gideceğinizi çok rahat, şeffaf bir şekilde göreceksiniz sevgili ikizler. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. E, lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.